Merhaba arkadaşlar, P L C derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dördüncü dersimizde e, arkadaşlar bit logic operatörlerinin kalan komutlarını göstermeye devam edeceğiz. Önceki derste bazı komutlardan bahsetmiştik. Normalde açılı, açık, normalde kapalı kontaklar, e, işte normal e, çıkıştan ve bunun değili çıkıştan bahsetmiştik. E, Set'ten ve reset'ten bahsettik diye hatırlıyorum en son. Bugün de diğer komutlar, kalan komutları gösterip e, ve burada e, örnek birdeki uygulamayı beraber yapacağız arkadaşlar. Ve bugün bit logic operatörleri bitireceğiz. Şimdi hızlı bir şekilde projemizi oluşturuyorum. Artık bunları tek tek anlatmıyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde projeyi oluşturuyorum vakit kaybetmeden. E, configure a device diyorum. Add new device. Bir P L C seçiyordum. P L C'yi benim de e, öncesinde işte test edip kontrol ettiğim bir P L C'de bunu ekliyorum. Önemli değil. Zaten simülasyon yapacağımız için hangi P L C'yi seçtiğiniz çok da önem arz etmiyor arkadaşlar. Ben rastgele bir P L C seçiyorum aslında burada. E, ekledikten sonra evet, ekranımız açılıyor arkadaşlar. Burada biliyorsunuz programlamaya başlamadan önce her zaman ne diyorduk? P L C tags'ları bir ekleyelim diyorduk. Her zaman bunu yapıyorduk arkadaşlar. Program Blocks'un içinde main içine girip programımızı yazıyorduk. Şimdi arkadaşlar geçen derste e, kendim birazcık şöyle birazcık küçültelim. De, geçen derste normalde açık, normalde kapalı, işte e, normal çıkış, bunun değillemesi şeklinde not çıkış olarak ifade ettik. Setleri ve resetleri gördük. Bu derste not'ı, S R, R S'i, e, onun haricinde e, yukarı kenar gördüğünde aktif olan, burada düşen kenar gördüğünde e, yükselen kenar ve düşen kenar kontaklarını göreceğiz. E, set B F ve reset B F arkadaşlar, yani burada aslında anlatacağım ama bu, sim-, bu simülasyon ortamında e, sıkıntı çıkıyor. Öncesinde bir test ettim çünkü ama yine de ufak bir bahsetmek istiyorum. Bunları da anlattıktan sonra şu komutları zaten çok fazla kullanmıyoruz. Bunları değinmeyeceğim. E, bit logic operatörleri bitirmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bir klasik add new table'dan bir tane e, inputlarım, inputlarımın olduğu tags'ın, bir de add new tags'tan outputlarımın olduğu Neyi? Etiketlerimi, değerlerimi gireceğim arkadaşlar. Inputs'ta ne olabilir? Start olabilir burada. Ee, stop olabilir. Değil mi? Onun dışında şu anlık bir şey eklemeyelim. Sadece operatörleri göstereceğim çünkü. Arkadaşlar burada şunu yapıyoruz. Ee, bunlar I'lar fiziksel inputlardı, hatırlayacaksınız. Q'lar fiziksel çıkışlardı. Ama eğer I seçersek şimdi tekrar bunu sinyal gönderebilmek için simülasyon ortamında yaptığımız için e, Watch and Force Tables'tan tek tek uğraşacaktık. Ben de diyorum ki bunları memory yapalım. Yani sanal hafızalar yapalım. E, işimiz kolay olsun. Kontrol e, kısa yoluyla, kontrol F iki ve F üç kısa yollarıyla çok rahat bir şekilde çalıştırmış olalım. Tamam. Çıkışlarımı da arkadaşlar bir tane e, kontaktör, ya kontaktör aracılığıyla bir motor çektiğimiz için çıkış elemanımız kontaktör olsun. Gerçekçi yapalım ve bunun da çıkış olduğunu söylüyorum. OK diyorum. Ve burada etiketleme işlemimizi yaptık arkadaşlar. Main ortamına geldiğimizde nedir arkadaşlar? Öğreneceğimiz not. Not operatörü arkadaşlar, belki lojik dersi alan arkadaşlarımız şunu hatırlıyordur. Ee, bir ve sıfırlar vardı. Binary'ler vardı. Binary dediğimiz iki bitten oluşan sıfırlar ve birler. Makinelerin kodlarını oluştururdu. Bunu sunumda da anlattığımı düşünüyorum bu bitleri. İşte bu bir ve sıfırları ee, bir geliyorsa sıfır, sıfır geliyorsa bir. Tam tersini yapan bir komuttur arkadaşlar. Hatta lojikte de not kapısı vardır arkadaşlar. Belki hatırlayan arkadaşlarınız buna aşina olacaktır. Mesela ben bir tane normalde açık kontağımı aldım ve start butonu olarak bunu yaptım. Ve hemen önüne bir not koydum. Ve bir tane de çıkış elemanımı aldım. Ve bunun da kontaktör olduğunu girdim. Buraya kadar bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir compile edeyim öncelikle. Kodum nasıl çalışıyor? Herhangi bir sıkıntı yok. Onu da nereden anlıyorum? Bakın sıfır error, sıfır warning. Herhangi bir uyarı ve hatanın olmadığını da görmüş oldum. Şimdi arkadaşlar gelelim şu network'ümü bir sileyim. Bunu kullanmıyorum. Şunu aşağı alayım. Şunu da birazcık daha yakınlaştırayım. Evet. Şimdi gelelim simülasyon yapmaya. Start simulation diyorum. Bu ne olacak arkadaşlar? Şurası şu anda turuncu. Bir sıkıntı yok aslında. Ne zamanki yeşil olacak? Kodu yüklediğimiz zaman yeşil olacak. Load diyorum.
Buradan start modülü seçti, seçiyorum ve burasının yeşil olduğunu gördükten sonra online moda geçebiliyorum. Bunu aşağı aldım. Go online diyorum. Bunları biliyorsunuz. Programda bir farklılık olmadığını, her tarafın yeşil olduğundan anlıyorum ve monitör kısmına geliyorum. Bakın arkadaşlar. Start'a herhangi bir enerji vermediğim için bu kesikli çizgiden sıfır geldiği için not bu sıfırı bir yapacak ve enerji geçecek ve kontaktörü çalıştıracaktır arkadaşlar. Ben ne zaman buna kontrol F iki ile enerji verirsem enerji geldi, birini attı, sıfır yaptı ve kontaktörün enerjisi kesildi arkadaşlar. Kontaktör çalışmadı. Not bu kadar basit bir komut arkadaşlar. Monitörden çıktım. Şimdi not'ı gördüğümüze göre diğer e, göstereceğim özellikle S R blokları. Önceki ders e, set ve resetleri görmüştük arkadaşlar. Hatırlıyoruz. Burada e, set ve reseti farklı ağlarda değil, tek bir blokta yapabildiğimiz, tek bir blokta bütün işlemi yapabildiğimiz e, bir e, bloktur. Hem sete hem reset e, girişi vardır. Şimdi set girişine ben start, e, reset girişine de stop'u bağlamak isteyeyim. Ve burada S R olarak ifade ettiğim kontaktörün kendisi. Q sıfır sıfır. Hemen buradan start'ı, buradan da stop'u alacak. Şimdi burada nasıl bekliyoruz arkadaşlar? Compile edelim ve yükleyelim programımızı. Evet, online olalım. Evet, bu şekilde bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın, şunu F üç, F ikide kaldığı için set ettiğim için bakın tekrar bir çalıştırayım arkadaşlar. Hala kaldı. Yükleyeyim. Tekrar yükleyeyim. O şekilde kaldı çünkü. Göster. Evet, bu şeyde kaldı. Bir kere set ettiğimiz için şunu bir reset edelim. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu konumda olduğunuzu düşünelim. Normalde set ve reset bir kere pulse alması yetiyordu sürekli çalışabilmek için. E, setin bir de kapatmamız için, off yapabilmemiz için reset'e ihtiyacı vardı. Yoksa hiçbir şekilde e, enerjisini kesseniz dahi çalışmaya devam edecekti. İşte bunu tek bir blok halinde S R bloğu yapmaktadır. Start butonuna bastığımızda Enerji geldiğinde ve elimizi çektiğimizde butondan sürekli olarak Q çıkışı aktif olacak. Kontaktör çalışacak. Ne zamana kadar? Stop butonundan gelip reset girişi aktif olduğunda, bakın reset aktif oldu. Çıkışı ne yaptı? Sıfır yaptı. Yani kontaktörü kapattı. Bu bloğumuz da bu şekilde arkadaşlar. Ee, bu R S'te tam tersi olmuş oluyor arkadaşlar. Yani e, farklı bir buton değil. R burada, S de burada aslında. Çok da farklı bir buton değil. Genellikle zaten e, S R e, bu bloğunu kullanmaktayız. E, P nedir? N nedir arkadaşlar? Şimdi burada mesela P'yi al-, aldığımızı varsayalım. E, P blokları mesela start diyelim. Bir tane de yine bir alan da ister. Statik alan diyeceğiz buna. İleride göstereceğiz. Buna da bir alan tayin edelim. Ve şöyle yapacağız. Kontaktör alalım. Şimdi P dediğimiz şey arkadaşlar aslında şu. Hani biz start butonuna elimizi bastığımızda e, elimizi çektiğimiz zaman bu kontaktör e, hiçbir şekilde çalışmıyordu. Doğru mu? Doğru. Ee, daha doğrusu yani P butonu pulse alması yetiyordu. Şimdi Go Online uygulamalı olarak gösterirsem arkadaşlar tam tarif edemedim. Bir uygulamalı olarak hemen göstereyim size. Bakın arkadaşlar. F ikiye bastım. Pardon. Şuradan main'e tekrar geldim. Kontak ya da kontaktör yapmayalım bunu. Yanlış oldu arkadaşlar bu. Kontaktör yapmayalım. Set yapalım bunu. Ee, şimdi diyeceksiniz ki işte ne farkı var? Çünkü burada şeyi gösteremiyorum. Yani simülasyon ortamı olduğu için aslında ee, bunu gösteremiyorum arkadaşlar. Ee, şöyle set bloğumu almak istiyorum ben. Set set bloğuma kontaktör gelsin ve aynı bloğun düşen kenarı da reset olsun.
Ee, buna da M yirmi diyelim. Statik alan vereceğiz. Ve buna da reset koyalım. Şimdilik bir saniye arkadaşlar. Şöyle yaptım. Tamam. Compile ettim. Çalıştırdım. Go online dedim ve online oldu. Şimdi arkadaşlar P'ye bastığımda normalde belki de sanal hafızadan dolayı oldu bu. E, şu anda hata aldık. Ee, şunu F ikiye çektiğimde, pardon, şunu F ikiye çektiğimde B kontaktörü, bakın bir pulse aldı, set oldu. Elimi çektiğimde arkadaşlar, elimi çektiğimde set olmaya devam etti. Neden? Bir pulse alması yetiyordu. Burada da düşen kenar mantığı geldi. Ee, false oldu. False olduğunda aktif oldu. Şimdi isterseniz şunu şurada anlatmaya çalışayım ben. Birazcık karmaşık oldu anladığım kadarıyla. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle siz bir sinyal düşünün. Böyle bir sinyal düşünün. Bu birazcık kötü çizdim ama şöyle tekrar bir çizmeye çalışayım. Böyle bir sinyal düşünün arkadaşlar. Şöyle bir sinyal düşünün. Bir sinyal senaryosu düşünün. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi e, pulse dedi, yani yükselen kenar dediğimiz kısımlar şu kısımlar arkadaşlar. Bakın sıfırdan bire geçtiği nokta, sıfırdan bire geçtiği nokta, sıfırdan bire geçtiği nokta. Bunlar yükselen kenar arkadaşlar. Düşen kenar da şunlar arkadaşlar. birden sıfır, birden sıfır, birden sıfır. Bu işte P açık kontak diyelim. N açık kontak dediğimiz. P ne zaman aktif olacak? Siz bir butona bastınız. Sıfırdan bire geçti mi? İstediğiniz kadar basılı tutun. Aktif olmaz artık. Sadece sıfırdan bire geçişte sinyal gelir. Bu.
Yani siz devam edin, oradan sinyal alamazsınız. Çünkü sadece yükselen kenarı yakalar. Aynı şekilde butondan e, elinizi çektiğinizde bir düşen kenarla karşılaşacağız. Bu düşen kenarda işte N'nin algıladığı olmuş oluyor. Yani buna aslında butona sıfır geldiğinde bu enerjilenecek ve artık reset varsa çıkışında resetleyecek. Yani P dediğimiz sadece düşen kenarı algılar, sıfırdan bire geçiş algılar. Burada bir algılama yapmaz. N dediğimizde birden sıfıra geçiş algılar. Şu bölgede algılama yapmaz. Enerji almaz arkadaşlar. Çalışma mantıkları tamamen bu. Umarım daha iyi anlaşılmıştır. Şimdi programa dönecek olursam arkadaşlar, ben buraya tabi burada sinyal veriyorum ama sadece dediğim gibi yükselen kenara algılayacak. Burası simülasyon ortamı. Biz burada kesikli de yapamamıştık hatırlıyorsanız. Bakın F üçe bastığım, F ikiye bastığımda set oldu. Dikkatinizi çekerim. Bakın setken bakın false'a geçti, hala set olmaya devam ediyor. Burada da F ikiye bastım. Bak true arkadaşlar. Yani sıfırdan bire geçiş var. E hala hocam çalışıyor diyorsunuz. Çünkü ne dedik? Sıfırdan bire geçişte önemli değil. Sinyalin sıfırdan bire geçişte bu yakalamaz. Birden sıfıra false olduğunda enerjilenir ve enerjilendiği zaman da kontaktörü resetler. Bakın arkadaşlar, true iken false yapıyorum. Bakın arkadaşlar, çalıştı ve kontaktörü resetledi. P kontağı ile N kontağı bu şekilde çalışmaktadır arkadaşlar. Umarım anlatabildim. Şimdi S R, R S'ler. Evet arkadaşlar, set B F ve reset B F'ten de bahsetmek istiyorum. Ee, burada istediğim gibi çalışmadı ama genel hatlarıyla birazcık bahsedeyim. Nedir bu tam olarak? Şimdi arkadaşlar biz set ve reset yaparken set ve reset yaparken ee, burada tek bir biti set veya reset yapıyorduk. Yani bir çıkışı set ve reset yapmak yapıyorduk. Peki arkadaşlar şöyle bir senaryo düşünün. Ben start'a bastığımda üç tane silindirim, iki tane de motorum. Yani üç tane pistonum, iki tane de motorum çalışıyor. Aynı anda. Böyle bir senaryo düşünün.
E o zaman tek bir butonla beş çıkış yapabiliyorsam ve stop butonuna bastığım zaman da atıyorum beş çıkışta durdurabiliyorsam tek tek set reset set reset set reset mi yapacağım? Hayır arkadaşlar. Bunun kolay yöntemini bize P L C sunuyor. T I A Portal sunuyor. Set B F ve Reset B F var arkadaşlar. Şimdi hemen uygulamayla göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir tane açık kontak aldım. Bu bizim startımız olsun. Bir tane de set B F aldım. Bakın iki tane alan istiyor. Bu ne olacak? Kontaktörüm olacak. Q sıfır sıfırım. Peki Q sıfır sıfırdan başlayarak kaç tane çıkışı, kaç adet çıkışı set etmek istiyorsun? Atıyorum beş tane dedim. Bu şu demek arkadaşlar. Sen start'a bastığında enerji geldiğinde başlangıç noktasını Q sıfır sıfır kabul ederek Q sıfır sıfır, Q sıfır bir, sıfır iki, sıfır üç ve sıfır dört beş adet, ee, çıkışı aktif et demek. Ve her set ne ister? Reset ister. Biz stop butonuna bastığımızda da neyle karşılaşacağız? Reset B F'i alacağız. Nereden başlayacak? Kontaktörün adresinden kaç adet? beş tane. Bu da çalıştırdığımız çıkışları tek bir tuşla reset yapacağız. Fakat bu komut şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Çıkışlarınız ardışık olmalı. Yani atıyorum benim bir çıkışım Q sıfır sıfırda, bir çıkışım Q sıfır üçte, bir çıkışım Q sıfır yedide, bir çıkışım Q bir nokta sıfırda, bir çıkışım bir nokta ikide diyelim. Arkadaşlar bunu kullanamazsınız. İlerleyen safhalarda hangi komutu kullanacağınızı göstereceğim. Birine bastığınız zaman bu kadar çıkışı aktif etsin şeklinde birbirinden farklı yerlerde ardışık olmayan çıkışları aktif etsin konusunda bir komutumuz var. Move'la yapacağız bunu. Ama bu komutta ardışık çıkışlarınız varsa bu komutu çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ee, ben bunu bir compile edeyim. Yani burada öncesinde bir test ettim. Çalışmadı ama bu, bu konuya da girmek istedim açıkçası. Kullanmak isteyen arkadaşlarınız olursa. Simülasyon ortamında neden çalışmadığını anlamadım. Bakın arkadaşlar. Şu anda e, dediğim gibi e, öncesinde bir verdiğimiz için kaldı herhalde bu. O yüzden. E, arkadaşlar bunu reset etmeye çalıştığımda bakın e, herhangi bir reset durumu olmuyor. Normalde buna bastığınız zaman beş çıkışta set edecek. Elini çek, elinizi çeksek dahi set olmaya devam edecek. Ta ki buradan enerji gelenin bunu reset yaptığı zaman beş çıkışta durduracak. Böyle bir komut arkadaşlar. Şu an burada reset yapmıyor. Onu anlayamadım. Ama bir set üzerinde denediğim zaman bunun ee, çıkış verdiğini görmüştüm. Bu şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Yani olur da projelerinizde kullanmak isterseniz böyle bir kullanım var. Ee, bunu da bitirdikten sonra arkadaşlar hepsine değinmiş olduk herhalde. S R, R S, Reset, Set, S R, ee, çıkışın değili, normal çıkış, not, açık, normalde. Diğerlerini zaten no, e, negatif yani düşen kenar ve yükselen kenar yakaladığında kontaklarımızı da kullanmayı öğrendik. Hadi gelin arkadaşlar bir uygulama yapalım sizinle. Şimdi arkadaşlar böyle bir uygulama var. Bir matbaacıda diyor e, kitapların sayfa kenarının fazla kağıtları kesmek için bir giyotin makası kullanılacakmış. Bu makasın hareket etmesi çift taraflı pnömatik silindir ile kontrol edilecek. Ve bu silindir ise çift taraflı solenoid uyarı valf ile e, beşe ikilik bir valf ile kontrol edilecek. İş güvenliği açısından iki adet buton kullanılmış ve ancak iki buton aktif olduğunda silindir ileri gidecek ve makas çalışacak. Stop butonu ya da sınır anahtarı aktif olduğunda silindir geri gidecek ve makas duracaktır. Şimdi arkadaşlar burada ilk olarak biz bir etiketlerimizi yazalım. Burada çıkış elemanımız ne? Ee, silindir arkadaşlar. Değil mi? Çift taraflı pnömatik silindir. Burada da inputlarımız var. İki start, bir stop, bir de sınır anahtarımız var. Şimdi gelin arkadaşlar tag kısmına start stop vardı. Ee, start bir diyelim buna arkadaşlar. Start bir. Şuna start iki diyelim. Şuna stop. Öyle mi vermişti? Aynen stop. Biz burada M, M'leri kullanacağız arkadaşlar. Buna da sınır anahtarı diyelim. Tamam. Çıkışlarım ne benim burada? Ee, çift etkili silindir. Bu da benim çıkışım oldu. Geldim main'e. Şimdi arkadaşlar bakın şuraya dikkat edin. İki adet buton kullanılmış. Ancak bu iki buton aktif olduğunda. Yani bir V şartı yok mu burada? İki butonun da çalışması lazım. O zaman ancak aktif olacak ve makas çalışacaktır. Stop butonu ya da sınır anahtarı aktif olduğunda silindir geri gidecek ve makas duracaktır. Arkadaşlar bunu ee, şöyle söyleyeyim. Set ve reset butonlarıyla yapamaz mıyız? S R bloğunu kullanamaz mıyız? Hem böyle yapalım arkadaşlar. Ee, hem de yani diğer türden blok kullanmadan yapalım mesela. Şimdi geldim. Ne diyorum? İki tane açık kontağımı aldım. Bunlar start bir, start iki. Ve ne diyor arkadaşlar? Stop butonu ya da sınır anahtarı aktif olma. Bakın ya da veya, yani bunlar V bağlacı değil veya bağlacı olduğu için birbirine seri değil paralel bağlanacaktır. Tamam. Bunlar olduğunda bakın arkadaşlar şunu, ha bakın üç yöntem gösterelim. Ne? Çift etkili silindir. Set olacakmış. Doğru mu? Tamam. Ee, ancak hatta şöyle, neyse böyle yapalım. Çift etkili e, silindir set olacak. Stop butonundan veya bakın veya dediği için altına bağlıyorum. Ve şuna paralel. Stop veya neydi arkadaşlar? Sınır anahtarı aktif olduğunda bu reset olacaktı. Bitti. Bir böyle yapıp, yapalım bakalım. Compile edelim. Yükleyelim. Load diyelim arkadaşlar. Ve go online deyip monitörümüze bir bakalım. Arkadaşlar start'a bastım. Yetti mi? Yetmedi. İki start'a basılı olmak zorundaymış. Buna da bastığımda bakın arkadaşlar set oldu. Şimdi bunlar set olduğu için şöyle bir şu anlık enerjisini kapatalım. Çünkü zaten start'a mühür yapmıyoruz. Hani öyle söyleyebilirim anlaşılması için. Kapat. Bakın çift etkili silindirimiz çalışıyor. Ta ki şu ikisinden biri aktif olduğunda reset, e, resetlenecek arkadaşlar. Bakın F ikiye bastım ve artık çalışmıyor. Bundan enerjimizi kestim. Eski konumuna geldim. Peki buna da bastığımızda yine çalışmayacak mıydı arkadaşlar? Yine çalışmayacaktı. Bakın Kontrol F iki dedim. Set oldu. Biz neyi denemiştik? Sınır anahtarını denemiştik herhalde. E, stop'a bastığımızda yine bakın arkadaşlar reset oldu. E, sanki diğerini mi denemiştik ya? Dur onu da deneyelim arkadaşlar. Online oluyorum tekrar. Buradan elimi çektim. Evet. Buna sınır anahtarına bastığımız zaman bakın arkadaşlar reset oldu. Bu şekilde yapabiliriz. E peki ayrı ayrı A'da yapmamıza gerek var mı? Bence gerek yok. Şunu arkadaşlar şöyle kopyalayayım. Şuradan bir A açayım. Şuraya bir A açalım. Şuraya kopyalayalım. Şunu da kaldıralım arkadaşlar. Çok güzel. Peki arkadaşlar buraya ne alacağız? S R aldım ve şunu da bağladım arkadaşlar. İşte bu. Bunun adına da çift etkili silindir dediğimde compile edip çalıştırdığımda go online diyorum. Bakın arkadaşlar bu da dediğimiz gibi çalışacaktır. F iki F iki dediğimde bakın arkadaşlar çalışıyor. Peki bunlardan herhangi birine bastığımda da bakın arkadaşlar resetlenmiş oldu. Sınır anahtarı için de test edelim. Bakın çalışıyor. Sınır anahtarına basıldığında resetlendi. Bu şekilde arkadaşlar bu uygulamayı da yapmış olduk. Arkadaşlar bugün sizinle beraber bit lojik operatörünün kalan kısmını yaptık ve bir uygulama yapıp e, konumuzu pekiştirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki derste timer'ları geçiş yapacağız. Timer'ları anlattıktan sonra ufak bir uygulamayla timer komutlarını da bitirmiş olacağız arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. E, eğer beğendiyseniz beğenmeyi, eleştirilerinizi ve videoya, serimize katkı sağlayacak düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, ve eğer beğendiyseniz ve bu serilerin devam etmesini istiyorsanız da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.